Anadolu, tarihte birçok medeniyetin doğduğu ve asırlar boyunca kavimlerin uğruna savaştığı bereketli topraklara sahip bir bölge. Mezopotamya olarak ismi geçen bölge, Fırat ve Dicle nehirleri arasında yer alır. Bu sebeple Mezopotamya tanımı daha çok toprakları bu iki nehir arasında kalan yerleşim yerleri için kullanılır. Mezopotamya bölgesi medeniyetlerin doğuşuna ve çöküşüne tanıklık ettiği için medeniyetlerin beşiği olarak ifade edilir. Bereketli toprakları ve uygun iklim şartları nedeniyle çok eski zamanlardan beri yerleşime sahip olmuş ve asırlarca istilaya uğramış. Bilinen ilk okur yazar toplulukların yaşadığı bu bölgede Sümerler, Babil, Asur, Akad, Elam gibi birçok eski tarihe dayanan medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve dünya kültürü medeniyetinin başlangıç noktasını oluşturmuş. Özellikle farklı coğrafyalardan bölgeye yapılan göçler siyasi iktidarsızlık yaratmış. Fakat buna rağmen bölgenin kültürel mirasını da bir o kadar arttırmış. Dünyanın en köklü medeniyetlerinden olan ve dünya mirasını ilklerini oluşturan Sümerler, Akatlar, Babiller, Asurlular gibi büyük medeniyetler Mezopotamya toprakları üzerinde hüküm sürmüş. Büyük medeniyetlerin ve dünya kültürel mirasının temellerini atan Sümerler, tarih sahnesine diğer medeniyetlere nazaran daha erken çıkmıştır. Milattan önce dört binli yıllarından itibaren başlayan tarihi ile Sümerler, yazı, dil, tıp, astronomi, matematik gibi pozitif öğretilerin yanı sıra din, fal, büyü ve mitoloji gibi alanlarda da diğer medeniyetlere örnek olmuş. Sümer döneminde Mezopotamya'da on sekiz tanesi büyük olmak üzere yaklaşık otuz beş şehir ve kasaba var olduğu bilinmekte. Mezopotamya uygarlıklarında toplumsal sınıfın en üstünde krallar ve rahipler yer alır. Bunun altında kalan sınıfta ise asiller, hürler ve köleler olarak üçe ayrılmıştır. Asillere kral tarafından geniş topraklar verilmiş ve savaşta kralın yanında bulunmuşlardır. Hürler ülkedeki bütün haklara sahip kimselerdir. Bunlar asker, zanaatkarlar, tüccarlar ve köylülerden oluşur. Bu kesim vergilerini verir, askerlik yapar, tapınak ve kanal yapımında çalışırlardı. Halk kitlesinin en alt tabakası olan köleler ise hiçbir hakkı olmayan insanlardı ve bu kişiler eşya gibi ticarete konu olabilir, hatta takas edilebilirdi. Köleler savaşta esir alınan, parayla satılan, borçları yüzünden hürriyetini kaybeden insanlardan meydana geliyor.
Dünyanın ilk yerleşim yerinden olan Göbeklitepe, Çatalhöyük, Hacılar, ev sahipliği yapan kadim Anadolu, insanların avcı toplayıcılıktan yerleşik düzene geçmesini sağlayan tarım ve hayvanların ehlileştirilmesi gibi adımların izlenebildiği merkezler Anadolu'nun neredeyse her köşesinde yer almakta. Dini, ticaret ve kültürel açıdan önemli bu yerleşimlerin tarihi milattan önce on iki bin yılına kadar gitmekte. Anadolu'daki ilk uygarlık izlerine Orta, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki arkeolojik bulgularda rastlamaktayız. Özellikle yakın zamanda Türkiye'nin Şanlıurfa ilinin sınırlarında bulunan Göbeklitepe yapısının keşfiyle birlikte Anadolu'nun hem arkeolojik hem de tarihi olarak ne denli önemli bir coğrafi bölge olduğu bir kez daha kanıtlandı. Bunun yanı sıra bazı eski halkların kökenlerindeki sırlar he-, henüz bilinmemesine karşın Hatti, Akad, Asur, Luvi ve Hitit uygarlıklarının kalıntıları, halklarının günlük yaşamları ve ticaret hayatları ile ilgili pek çok örnek sunmakta.